Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ashabihi ve ehli beytihi ve aleyhim ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala <clears throat> Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi euzu bike min hemezati'ş-şeyatin ve euzu bike rabben yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem talebul ilmi feridatun ala kulli müslimin ve müslime. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. İlmihal dersinin bir bölümünü daha inşallah beraberce ifa ediyoruz. Geçtiğimiz iki hafta içerisinde namazın önemi, ehemmiyeti, farziyeti, hükümleri hakkında ayet-i kerimede, hadis-i şerifte buyurulan esasları konuşmuş idik. Geçtiğimiz hafta namaz kimlere farz kılınmıştır? Bunu konuştuk. Akıllı olan, mükellef olan, buluğ çağına ermiş olan, Müslüman olan her kişiye namazın farz olduğunu bize kaynaklarımız beyan etmiş idi. Geçtiğimiz hafta dedik ki namazın kimlere farz olduğunu konuştuktan sonra bu namazı kılmanın şartlarını konuşacağız. Bu namazın beyan edildiği üzere 12 şartı var. Farzları, 6'sı içinde 6'sı dışında diye sayılan her Müslümanın bilmesi gereken bu şartları bugün inşallah konuşacağız. Aynı zamanda 32 farz olarak bildiğimiz, geçtiğimiz dönemin içerisinde bu 32 farzla alakalı bir ders yaptık. 32 farz nedir? İmanın şartları 6, İslam'ın şartları 5, namazın şartları 12, abdestin farzları 4, guslün farzı 3, teyemmümün farzı 2. Bunları geçtiğimiz sürecin içerisinde konuştuk. Hatta Anadolu'da tarihi süreç içerisinde baktığımız vakitte nikah kıyılma esnasında damatla gelin adaylarına 32 farz sorulurdu. Şimdi kelime-i şehadete kadar düştük de kelime-i şehadeti de tam manasıyla düzgün okuyan onu da Yine iyimser tarafıyla bakalım buluyoruz ama kelime-i şehadet okuyamayanları da görüyoruz. O sayılar da azımsanacak kadar efendim küçük rakamlar değil. Ancak bir tane bile olsa Müslümanım dediği halde, bu ifade dikkat buyurun, Müslümanım dediği halde nikah kıyılırken, evlenirken ya da bir iman tazelemede ya da bir tövbe istiğfarda ya da bir amentüyü okumada zorluk çekiliyor, kelime-i şehadet getiremiyorsa, velev ki bu bir tane olsa bile bizim için önem arz eden bir durumdur. Çünkü bu iman kelimesidir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu şehadet bilinecek. Amentü'nün altı esası bilinecek. Müslümanım diyen şahsiyet bunu bilecek. Geçen hafta okuduğumuz hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize ne buyurduydu? Evlatlarınız, çocuklarınız 7 yaşına girdiği vakitte namazı emredin. 9-10 yaşına geldiği vakitte yataklarını ayırın. Bu talimat kimden geldi şimdi? Benden gelmedi. Bu talimat ümmeti olduğumuz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den geldi. Sahabe-i kiram bu talimatı Peygamberimizden aldıklarında Ebake ümmike ya Resulallah, anam babam sana feda olsun, tamam ya Resulallah dediler. Niçin, neden hiç sorgulamadan teslimiyet. Semi'na ve atana, işittik, itaat ettik. Şimdi bizde de Allah'ın Resulünden sallallahu aleyhi ve sellem'den bu konularda bir talimat, bir prensip, bir uyarı geldiği vakitte bize düşen ne olur? İşittik ve itaat ettik demek olur. Allah'tan gelen emirler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen talimatlara uymak, biz bunda görevliyiz, yükümlüyüz. Bununla beraber namaz Allah'ın emri, oruç Allah'ın emri, zekat Allah'ın emri, iman etmemiz, usulüne uygun, şartlarına uygun iman, hepsini Allahu Teala bunları beyan etti bize. Şimdi bütün bu derslerin ana gayesi eksikleri gidermektir. Yanlışları düzeltmektir. Kendimizi toparlamaktır. Namazı kılıyoruz, bu namazı usulüne uygun, Allahu Teala'nın razı olduğu hal üzere tamamlayabilmektir. Şimdi bu 32 farzın içerisinde namazın 12 şartı gündeme geliyor. Dışında olan şartlar, içinde olan şartlar. Bir kere şunu bilelim, namazın 12 şartı var, 12'si farz. Bundan bir tanesi olmazsa namaz olmaz. Bir tanesi tehir edilse yine namaz olmaz. Bir tanesi de gevşek davranırsa bu da olmazsa olur denmez. Bu 12'si farz. Olmazsa olmazlardan temel kriter. Bunları bugün inşallah konuşacağız. Bu 12 farzın 6 tane dışında olanı Hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit, niyet. Bununla beraber içindeki şartlar iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde, kade-i ahire dediğimiz son oturuş. Bu da 6 tane içinde olan farzlar. Ancak İmam-ı Azam Hazretleri Rahimullah diyor ki 12 farzlık da olan namazın 12 farzında her bir farzı 1000 meseleye tekabül eden meseleleri var, konuları var. O halde ne çıkıyor burada? 12 farzdan 12 bin mesele var. İmam-ı Azam söylüyor bunu, büyük imam. Demek ki buradan da şu çıkıyor ki iki rekatlık namazın bile 12 şartları ile beraber baktığımız vakitte farzları ile beraber aslında bilinmesi gereken nice hükümleri var. Bu namaz 5 vakit kılınıyor. Sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı, arada nafilelerimiz var, teheccüdü, işrakı, kuşluku, efendim evabini vesaire. Bunları da bir sonraki derste de konuşacağız. Ama bu namazın olması için evvela lazım olan dışındaki şartlardan birincisi hadesten taharet. Taharet meselesi temizlik demektir. Nezafet demektir. Dinin manasında pislik ve necasetten, kirden arınma demektir. Hades, bak taharet temizlik, pislikten arınmak, temizliğe kavuşmak. Hades, abdestsizlikten arınmak. Şimdi hadesten taharet meselesinde, temizleme meselesinde şu konu gündeme geliyor. Cünüp olan yıkanacak, gusül abdesti alacak. Gusül abdesti kimlere farzdır diye bir konu başlığı yapmıştık önceki derste içerisinde. Bak şimdi hep bunlar birbirleriyle bağlantılı. Bir adam diyelim ki hadesten tahareti yaptı. Namazın 6 şartını yerine getirdi diyelim. Namazın şartlarını da yerine getirdi diyelim. Gusül abdesti farz olduğu halde gusül almadıysa o namaz da boşunadır. Peki hangi hallerde gusül abdesti alınması lazım gelir? Bir insan rüyalandıysa, ihtilam olduysa, cinsi münasebette bulunduysa, efendim cünüplük hali gibi bir hal üzerine sirayet ettiyse, hanımlarda hayızdır, nifastır, lohusadır, bu gibi hallerden bu günleri bittiğinde temizlenmesi, gusül abdesti alması farz olur. Farz olan gusül var, sünnet olan gusül var. Cuma'ya geldi, hiç böyle gusül abdesti farz olması gibi bir durum ortaya çıkmadı ama Cuma'nın hatırına temizlik, Cuma'ya çıkılacak bir boy abdesti, gusül abdesti aldı. Bu sünnet olandır. Farz olanla sünnet olanı karıştırmayalım. Guslün farz olduğu yerler ayrıdır, sünnet olduğu yerden ayrıdır. Bunları da bilmek lazım gelir. Farz olan gusül.
Sünnet olan gusül hangileridir? Bunları da bir kere daha inşallah hatırlamış olalım. Hadesten taharet, cünüp olan yıkanacak, temizliğe kavuşacak. Hayızlı olan hanım kardeşlerimiz hayız günleri bittiği zaman onlar kendileri bu işi hasreten daha iyi bilirler. Temizlenme günlerin nihayetiyle o halden kurtularak gusledecekler. Geçen hafta dedim ki hanımlarla alakalı bir hanım kardeşimiz hayızlıyken, nifastayken, lohusa halindeyken namaz kılabilir mi? Kılamaz. Bu Allah-u Teala'nın ikramıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hanımlara bu konuda hadis-i şeriflerde namazı tehir ediniz buyuruyor. Orucu tehir ediniz. Ama o temizlenme günü geldiğinde tutamadığınız oruçları tutarsınız. Namazları kılmanızda bir beis yoktur. Kılmayınız mı? Kılmamanızda bir beis yoktur diyor. Bununla alakalı özel bir konu üzerinden konu ileriki derslerde birbirini takip ederek konuşacağız. Bunlar farz olan bilinmesi gereken ilimler. Bugün şimdi mesela hanımlara özel hallerinde, hayızlı durumlarında namaz kıl diyen de var. Allah Resulü kılma diyor. Bir hanım kardeşimiz bize sorduydu. Mekke midir, Medine'dir bir yerde. Hocam bize hocamız dedi ki kılabilirsiniz. Özel hallerinizde namazı kılın, orucu tutun, ibadeti yapın diyerekten bize hocamız böyle dedi. Ben sizin hocanızı bilmem. Ama Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam hocaların hocası, imamların imamı, değil mi? Hatemul Enbiya Resulullah aleyhissalatu vesselam ümmetinde Ayşe annemize, onun şahsında ümmetin hanımlarına namazı tehir edin, orucu tehir edin. O günlerde namazı kılmayın, orucu tutmayın. Temizlendikten sonra namazlarınız tamamdır, kılmanıza gerek yok ama orucu tutun diyerekten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de, Müslim'de, Kütüb-i Sitte kaynaklı hadislerin hemen hemen tamamında bunu böyle beyan etmiştir. Onun sözü üzerine söz söyleyemeyiz. O noktayı koymuş. Daha üzerine tartışmaya bile gerek yok. Şimdi hadesten taharet meselesinde hades abdestsizlik halini gidermek demektir. Taharet beraber temizlik demektir. Birinci olarak namazın dışındaki şartlardan birincisi hadesten taharet meselesi içerisinde. Diyelim ki gusül ettik, abdestsizliği giderdik, namaz abdesti aldık. Ancak bu konunun içerisinde şunu da ele almak lazım gelir ki abdestsizliği giderirken normal namaz abdesti alacaksın diyelim. Guslün tamam, namaz abdesti alacaksın ki çoğu zaman da yaşadığımız hayatın içerisinde efendim abdest alma esnasında işte ihtiyaç görme anında karşı karşıya kaldığımız bir durumdur. Hemen geliyor, ayakta bevlediyor ya da normal efendim ihtiyacını görüyor, çıkıyor, hemen bodozlama gidiyor, abdest alıyor, namaza geliyor. Burada şu da gündeme geliyor.
İstibra meselesi ve istinca meselesi. İstibra nedir? Küçük abdesti, küçük tuvaletimizi yaptıktan sonra bir müddet beklemek. Kitaplarda hocalarımız, alimlerimiz, büyüklerimiz küçük abdestinizi yaptıktan sonra o idrar yollarının tam temizlenmesi için bir fıkıhçı hoca efendi demiş ki bir 5 dakika kadar beklemek uygundur derdi. Bu onun söylemi. Ya da yaşın kadar yürümek, ya da biraz hareket etmek, ya da biraz öksürür gibi yapmak. Maksat nedir? İdrar yollarında kalan, o mesane yollarındaki herhangi bir iki damla da olsa abdest alma esnasında o damlasa abdest bozulacağından dolayı namazı da abdestli gibi kılacağım zannedersin. Bu da olmaz. Ondan dolayıdır ki istibra meselesi küçük abdesti yaptıktan sonra bir miktar beklemek, hareket etmek, adım atmak, yürümek. Bazı kardeşlerimizi bu konuda hakikaten ihtiyatlı davranan kardeşlerimizi de görmüyor değiliz, görüyoruz. Abdest mesela küçük abdestini yaptıktan sonra yürüyen var, oturan var, bekleyen var. Kalp mutmain olacak, artık tamamdır. Burada bir iki damla da olsa bu kesilmiştir diye mutmain olduktan sonra abdest almak lazım gelir. Yoksa ayakta bevledeni de var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu nehyetmiştir. Ve hadis-i şerifte buyuruyor ki bu ayakta bevletmekle alakalı bazı ah buyurun konu geldiği için, yeri geldiği için aslında önemli bir mesele burası. Namazın başlangıç noktası burası. Taharet. Bazı bize hocalarımız okuturken ben çok iyi hatırlıyorum mesela bundan 25 sene kadar evvelinde hocalarımız bize okuturken şöyle bir soru sorardı. Evladım namaz nerede başlar? Bak dün gibi hala gözümün önüne geliyor. Bizde işte abdest, temizlik vesaire. Evladım namaz taharetle başlar. Hatta şöyle bir ifade kullanırdı. Kabul eder misiniz etmez misiniz bilmiyorum, tartışılabilir. Namaz helada, tuvalette başlar derdi. Niye? Temizlikle başlar, taharetle başlar. İdrardan temizlenmeyle, büyük abdestten temizlenmeyle, taharetle, tahareti olmayanın, temizliği olmayanın namazı yoktur. Bunlar hep kitaplarda var. Şimdi biz işin temizlik meselesinden bir yol almaya kalksak, bilmiyorum yüzde kaçımız bundan tam manasıyla tam not alırız. Sınıfı geçer bir not. Burada da eksiklerimiz var. Benim bu anlatımlarım size işi zorlaştırmasın. Her noktadan kıskacı almak değil, işin doğrusunu yapmak. Bunlar pratiğe döküldüğü vakitte çok kolay. Abdest almaya başladığından itibaren küçük abdest, büyük abdesti yaptın, temizlendin, hareket ettin, mutmain oldun, tamam. Ama bütün bu hazırlıkların daha sonrasında ne var? O temizlik, o taharet, o namaz, o rükû, o secde, o efendim kıyam nereye götürecek? Cennete götürecek. Cemalullah'a götürecek. Semaya kalkacak o namaz.
Miraca yönelecek. Bir de bunları düşünmek lazım. Sen şimdi huzura hazırlık yapıyorsun. Bir de böyle oku. Allah'ın huzuruna çıkacaksın. O namaza hazırlığını yapıyorsun. Onun için taharet ve temizlikle başlıyor namaz. İlk şartı da hadesten taharet, abdestsizlik halini gidermek. Abdestsizlik halini giderme meselesinde istibra ve istinca meselesi gündeme gelir. İstibra küçük abdestten arınmak, tam temizliği sağlamak, öbürü de büyük abdestten temizliktir. İstibra ve istinca meselesi. Mesela çok af buyurun, taharet meselesinde, istinca meselesinde büyük abdeste bile taharetlenmenin usulü ve adabı var. Okulda İmam Hatip Lisesi'nde okurken bu konuda bize ders veren hocalarımız Kur'an kurslarında, medreselerde vesaire bu dersi yapılırken ilmihal dersi, fıkıh dersi gündeme geldiği vakitte o hocalarımız da hep hayattan çekildiler. Allah kabirlerine hepsine rahmet olsun, kabirleri nur olsun. Taharetin şeklini bile bize anlatırdılar. Taharetin şeklini. Tuvalete oturdunuz, sol tarafa doğru biraz meyil edersiniz. Sol üç parmak kullanılacak denirdi. Ondan taharetlenilecek, temizlenecek derdi. Bunun hepsinin bir adabı var. Şimdi bunlar konuşulmuyor, unutuluyor ama bir şey gündeme geldiği vakitte ya hocam sen ne anlatıyorsun? O nerede, biz neredeyiz? Ne kadar zorlaştırıyorsun gibi algılanabilir. Bu zorlaştırma değil. Bu başlangıç noktası. Bunun üzere hep rahat gider. Allah bize en doğrusunu yapmaya muvaffak eylesin. Ben size derim ki acizane bir ilmihal kitabında bir taharet bölümünü okuyun. İstibra ve istinca meselesi. Bunlar önemli meseleler. Eğer ki bir insan küçük abdestinden tam manasıyla mutmain olmasa, büyük abdestinde taharetlenmeden mutmain olmasa ve büyük abdest meselesinde temizlendim zannedip de namaza durma esnasında efendim vücutta olan herhangi bir necaset elbiseye de bulaşırsa bunlar tamamen namazın reddine götürür işi. Ondan dolayıdır ki namazın dışındaki şartların ilki hadesten taharet meselesi, temizlik. Abdestsizlik halini gidermek, gusülsüzlük halini gidermek bu hadesten taharet meselesi. Bu hadesten taharet meselesinde de iki konu gündeme gelir. Birincisi istibra, ikincisi istibra. Bunlar bir küçük abdestten temizlikte mutmain olmak, ikincisi büyük abdestte temizlikte mutmain olmak. Çok af buyurun. Bunu anlatmak mecburiyetinde olduğum için anlatmak zorunda kalıyorum, bilinsin diyerekten. Çünkü bize böyle öğretti hocalarımız. Ve ben bundan 30 sene, 40 sene, 50 sene önce vefat eden hocaların bu fıkıh ilmihal konusundaki eserlerine bakıyorum. Şunu bile söylüyorlar. Ah buyurun.
Bazı büyük abdest meselesinde taharetlenirken taharette tam temizlenme olmuyor. Mesela ah buyurun, bir yağlı yendiyse taharette bir yağlanma, defaatle taharet temizlenme yapılırken ele de bulaşır, yağlı yağlı gelir. Bunun tam temizlenmesi lazım gelir. Bu iyice temizlenecek. Ondan sonra diyelim ki taharet meselesinde büyük abdestte, küçük abdestte temizlendikten sonra o ıslak kalan yerlerinde kurulanması icap eder. Yani bu konuları duyduğunuz için de bir Allah razı olsun demeniz lazım. Ben de burada anlatırken ölçüyü kaçırmadan yani biraz da frene basarak anlatıyorum. Kimseye bir yanlış anlaşılmaya çekilmesin diye. Burada taharet meselesinde bu temizlenme, ıslaklığın kurulanması için de bugün tuvalet kağıtları kullanılıyor vesaire. O konuya da girmeyeceğim ama fıkıhçı hocalarımız, alimlerimizin geneli, bak geneli ifadesini söylüyorum, bu temizlenmede kurulanma meselesini bir bez parçasıyla ona ayrılan, ona tahsis edilen bir bezden yapılması en uygun olanıdır der. Ya bugün tuvalet kağıtları bunun yerini tutar mı bilmem. Ama hemen ben gördüğüm kadarıyla tuvalet kağıtlarında hemen bir ıslanmada parçalanıyor. Tam taharetlenme olmuyor, tam kurulanma olmuyor. Olmadığı için de bir örnek daha vereyim ben size. Bir hacı abimiz vardı. 75-80 yaşlarında 4-5 sene evvel vefat etti. Allah rahmet etsin. Bu kadar bu konuda titizdi ki sağ cebinin içerisinde bir naylonu vardı, poşeti. Dışarıda abdest alma zaruriyet gibi bir şey karşıma çıktığı vakitte o poşetinin içerisinde ağzı kapalı. Şimdi kolaylığı da var onlar, hemen kapanıyor, yapışıyor, yapışmalı. Onun içerisinde bir hocam ben bir taharet bezi kullanırım, koyarım, yanımda tutarım. Niye? Bir ani bir durumda dışarıda eğer ben abdest efendim alma gibi durum, taharet gibi durum başıma gelirse onu kullanıyorum. Tekrar onu kapatıyorum. Namazı da mani değil, ambalajı içerisinde beni bu kurtarıyor derdi. Böyle çok ihtiyatlı insanları tanıdım ben. Siz de tanımışsınızdır. Anadolu'da ben çoğu bazı evlere misafir olduğum vakitte, ah buyurun, bir abdest alma durumu olduğu vakitte hemen o lavaboların kenarlarında taharetlenme bezleri de olurdu. Bu anlattıklarım sizin çok acayibinize de gidebilir ama beni dinleyip de yaşı kemale erenlerden bana hak veren çok insan var. Ben bunları gördüm ve yaşadım. Havlusu ayrıydı, kurulanması ayrıydı, tahareti ayrıydı. O tahareti bir kere kullandığımı direkt temizlemeye giderdi. Bu kadar hassas insanlar vardı ve o insanların hayatlarında hep bereket vardı, huzur vardı. Namazlarında bir huşu vardı.
Bu ümmetin içerisindeki namaz meselesinde ilk kaldırılacak olan huşudur buyruluyor hadis-i şerifte. En sonda namaz kalkacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadesten taharet meselesinde gusülsüzlükten kurtulmak, abdestsizliği gidermek, abdestsizliği gidermekle beraber taharet meselesinde istibra ve istinca meselelerini gündeme getirmek mecburiyetindeyiz. Hele ki şu an imamların, namaz kıldıranlarımızın, sizin önünüze geçen bizlerin ki durumu sizden daha meşakkatli. Mesela şöyle bir tabir vardır halkın arasında, hocaların abdesti biraz uzun sürer. Doğrudur. Mesela Fatih Müftülüğümüzde bundan 8-10 sene kadar evvel bir hoca efendi, dört mezhebin fıkhına haiz bir hoca efendi, imamlarımızın, hocalarımızın dört mezhebin fıkhına göre abdest almasıyla alakalı genel bir efendim notlar ulaştırılmıştı. Bazı camilerde, hoca efendilerde de görüyorum. Bizim Nişancı Camii'nde Abdullah hocamız vardı. Allah selamet versin. Onda görmüştüm onu. Bir imamın işte arkada Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki mezhebinden cemaat olabilir. Onların da namazı üzerimizde olduğu için imamlar bu konuda cemaate göre daha dikkatli olmak mecburiyetinde. Allah usulüne uygun yapmaya muvaffak eylesin. Ne bileyim. Yani Cenab-ı Hak hadesten taharet meselesinde temizliğe, taharet temizlenmek demektir. Hades temizlenmeyi yerine getirmek. Yani abdestsizlikten, büyük ya da küçük abdestsizlikten, gusülden ya da normal namaz abdestsizliği halinden kurtulma demektir. Hadesten taharet. Bundan sonra gelecek olan efendim bir madde daha, hadesten taharetten sonra necasetten taharet gelecek. Onu haftaya bırakalım. Kitaplarda şöyle bir ifade var. Hadesi asgar, hadesi ekber. Büyük hades, küçük hades. Bu iki maddeyi ben size hemen okuyayım burada. Onun izahatını yapalım. Küçük hades, küçük efendim temizlenme yapmak, idrar yapmak gibi diyor mesela. Vücuttan herhangi bir yerinden kan çıkmak sebebiyle abdestsizlik haline hadesi asgar diyoruz. Yani küçük temizlenme. Normal abdestsizlik halini gidermeye biz küçük hades diyoruz. Küçük temizlenme. Hadesi ekber, büyük temizlenme. O hangisidir? Efendim, ağız ve burun dahil bütün vücudun yıkanması, yani gusül abdesti farz olan durumdaki temizlenmeye hadesi ekber diyoruz. Demin ifade ettiğim, yani gusül abdesti farz olan durumlardaki temizlenme hadesi ekberdir. Diyelim ki gusül abdestimiz var. İdrar diyelim ki abdest bozduk ya da kan çıktı. Bugünkü abdest efendim alma durumu da hadesi asgardır, küçük temizlenmedir. Cenab-ı Hak en güzelini ve en doğruyu yapmaya bizi muvaffak eylesin. Şimdi bu konularla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor ki: Talebul ilmi feriyatun ala külli müslimin ve müslime. İlmi aramak İlme kavuşmak, ilmi talep etmek erkeğe de kadına da farzdır. 7 yaşında çocuklarınıza namazı emredin diyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 10 yaşında kılmıyorlarsa ikaz edin, uyarın dediyse demek ki 7 yaşındaki bir çocuk bu ilmi, bu temizliği, bu tahareti 10 yaşına kadar öğrenmesi elzem lazım geliyor. Hocam ben 40 yaşındayım öğrenemedim, bugün öğreneceksin. Bu namazı kılıyoruz biz. En yakın zamanda ne zaman? Öğlen namazı. Önümüzde ikindi var. İkindiden önce bu temizlenme, bu namazın şartları öğrenilecek. Başka çare yok. Çünkü namazı kılıyoruz. O namazın tamam olması için, hak katında muteber olması için bu temizlik mutlaka yerine getirilecek. İkincisi de necasetten taharet, elbisenin temizliği ve namaz kılacağımız alanın temizliği. Rükû ettiğimiz, secde ettiğimiz, kıyamda durduğumuz, namaza efendim secde yapacağımız secde mahallerin temizliği, bununla beraber elbiselerin temizliği. Elbise üzerinde de necaset olmayacak. Yani idrar olmayacak, kan olmayacak, bir necis olmayacak. Bunların ölçüleri var. Ezan-ı Muhammediye bitti. Bunu haftaya inşallah buradan necasetten taharet meselesinden devam ederiz. Allah eksiklerimizi gidermek nasip eylesin. Doğruyu yapmaya muvaffak eylesin. Temizlik meselesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki temizliğe devam edin, taharete devam edin, rızkınız genişlesin, ömrünüz bereketle dolsun diyerekten, bereketlere nail olun diye beyanları da var. Bu temizlenme, bu taharet namazın da hayatımıza toparlayacağı gibi bereketi de getirecek. Ki hadis-i şerifte temizliği tarif ederken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizlik imanın yarısıdır buyuruyor. Temizlik imanın yarısıysa namaza yapılacak olan hazırlığın içerisinde temizlik en zirve boyutuyla olacak. Çünkü Allah'ın huzuruna hazırlık yapıyoruz. O zaman en iyisi olmak mecburiyetinde. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.